Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mod tanıtımı yapıyoruz. Hemen göstereyim size kaç tane e, şey var kahraman. Bu kadar. Bir de burada eşyaları var.
İki, üç, dört, beş, bir, iki,
Bunların bazıları çalışmıyor elinize aldığınızda ama eğer onun mesela flash'ın hızlanmasını alırsanız çalışmaz büyük ihtimal.
altı, yedi, dokuz, on, yirmi,
Çünkü e, flash alınca çalışabiliyor.
iki, üç, dört, beş, dört.
Mesela Thor'un mi e, Mjolnir'ı var ya, Mjolnir mı, Mjolnir mı o var ya, işte onu mesela elinize alırsanız böyle oluyor. Dur göstereyim. Dur. Nerede? Bu Stormbreaker. Dur. Bakın elinize aldığınızda envanterinizde olduğu bile böyle oluyor. Bakın. İşte envanteri atınca da gitmiyor. Evet, şimdi bakın attım envanterimden. Böyle oluyor. Dur ya. Şimdi arkadaşlar toru, tor bir olalım. Bakın oldu. Şimdi alacağım Stormbreaker yerden. Hiçbir şey olmuyor. Yani böyle arkadaşlar. Modun bazı etkileri var. Bir de bunların V üçü falan vardı. Onları ben onlar bende var. Onun yerine gittim şey yaptım. Bunu yükledim. Bir de arkadaşlar e, ben link nasıl yapılır bilmiyorum. Sadece kanalların linkini atabiliyorum. Diğer şekilde atamıyorum bunların linkini. Yani özür dilerim yapamadığım için. Bilseydim sizinle paylaşabilirdim. Bazıları bana diyor ki böyle e, abone kazanamazsın filan öyle. E, ben sizi sadece eğlendirmek için yapıyorum arkadaşlar. E, yani ben hep sizi eğlendirmek için yapıyorum. Abone kasmak için değil. Bazıları bana e, böyle abone kazanamazsın. Sen niye yani sen yalan diyorsun. Sen diğerlerini kandırıyorsun falan diyorlar. Arkadaşlar onlara inanmayın. Ben öyle şeyler yapmıyorum. Hatta şu an e, Noyan da yanımda arkadaşım. Noyan, ben hiç sence e, abone istiyor muyum böyle? E, yani dileniyor muyum sence?
Hayır.
Bak hayır diyor arkadaşlar. Hep böyle diyorlar bana ya. Hani zaten kızgınım bir tane.
Başka video baş, başka videoda abone olun dedi. Çünkü e, biri, biri Çok güzel olmuş, kırgın olmuş ama.
Arkadaşlar ben size hep eğlendirmek için yapıyorum bunları. Diğerleri diyor ki yok sen şunu yapıyorsun, yok bunu yapıyorsun. Hepsi yalan arkadaşlar. Yani ben sizi eğlendirmek için yapıyorum bu kadar şeyi. Diğerleri bana diyor sen kimsin, sen yapamazsın. Onlara söyleyin ben yapıyorum arkadaşlar. Onlar gibi e, abone dilenmiyorum.
Lütfen ben video çekmek istiyorum.
Hmm, bilmiyorum. Ver.
Açayım mı?
Gel gel. Oğlum atma lan, düşecek. Dur.
Mesela.
Bak Mobizen uygulamasına bir kere tıklıyorsun. Tamam. Bir kere tıklayınca dur şunu yapalım hemen. Arkadaşlar birkaç saniye başlayın. Bir şey yapacağım ben. A F K bırakacağım.
Evet arkadaşlar, bu benim babam gelince bana paralı masraf alacak.
Evet.
Çünkü benim masrafım yok. Nasıl indirmişti sen Spiderman modunu?
Spider-Man modu değil, bir sürü kahraman var. Onun içinde.
Onları alabiliyor muyum?
Ha?
Onları alabiliyor muyum?
Dur.
Gelince.
Hayır.
Niye?
Bunlar e, uygulama. Uygulamadan falan yapıyorsun.
Babam yapsın.
Olmuyor işte. Onun için e, linke falan tıklıyorsun, tehlikeli. Çalabilirler hesabını. Al başlatıyorum bak, şuna bas, başlayacak. üç saniye sayacak. Bak ekranda iki bir yazacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Dur bir ver bakayım. Ha başlamış tamam.
Merhaba arkadaşlar, video çekiyoruz.
E, orada video çekerken ben de bunu yapayım.
Miraç abim var, misafirimiz. O gördüğünüz gibi abim.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum.
Videomu ben de yalnız.
Arkadaşlar ben bir bu videoyu yapayım. Noyan'ı etiketleyeceğim. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Hadi resim bakayım.
Sen oradan resim bak.
Bakın böyle. Benim yatağımın resimleri sizin
Onları gösterme resimlerini. İşte. Arkadaşlar daha yeni başladı da YouTube'a.
Ya bakın, bak Güneş abi bu böyle oynuyor. Ben oynuyorum.
Aga be hatırladım.
Ne?
Hilesi vardı bende.
Hı hı, ben de.
Sende var mıydı bilmiyorum.
Var.
Var mıydı?
Hı.
Hmm. Şöyle.
Evet, bu oyunu da. Aa Güneş abi.
Ne bu?
Senin gösterdiğin harita.
Hangi harita lan bu?
Türk haritası galiba. Burada cenaze miydi? Burada tabii. Burada.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdi bu haritayı hiç çekmemiştim ben.
Mert abi.
Efendim. Ha, benim kanalımı açmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben Mert abi. Sıra abone olun.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ne olmuyor? Çok. Mesela senin canın çekti mi burada?
Ne o?
Adam çok güzel şey yiyor. Yemek. Hadi. Nerede koyuyorum?
Lan? What? What? Oh yeah. Şöyle kapatalım. Ha? Arkadaşlar bu ne? Anlamadım. Ne? Şimdi şöyle. Ben arkadaşlar demeyi unutma. Hep unutuyorsun.
Arkadaşlar like atmayı engel olmamıştı. Çarşıda de bize gelsin, bize vermiş çok güzel yani. Yani like abone olanlara e, Dubai çikolatası hediye ediyoruz değil mi?
İnşallah.
İnşallah Dubai çikolatası alırız bize. Bakın ters. Bakın videomu.
Uyandım.
Hı. Bitiyor.
Arkadaşlar takipçilerimle yani e, şey buraya bir tane eşyalarımı saklıyorum. Arkadaşlar e, takipçilerimden birinde eğer e, yani şey varsa Minecraft, onu kendi e, şeyimizde oynayacağız bu haritayla.
Evet, size bedava masraf ediyor diyoruz.
Hayır. Arkadaşlar onu yapamıyoruz yani.
Evet, parayla alınıyor.
Yani alabilirsiniz, oynarız. Yani biz yapamıyoruz o kadar şey. Arkadaşlar eğer bunun e, V dördünü ya da V üçünü e, şey indirmek isterseniz ben şimdi göstereceğim size nereden yüklendiğini.
Evet. Ama Mirac abim bana Spiderman.
Ne Spider-Man?
Spiderman güncellemesi yapmıyoruz biz. Değil mi?
Ne?
Spiderman güncellemesi yap bana.
Ne Spider-Man dünyası?
Spiderman güncellemesi. Burada olduğunda.
Ne? Ses çıktı lan. Sesi duyuyor musun?
<laughs> Ben de bak.
Yok, o ses değil, başka. Neyse arkadaşlar ben şunu hemen koyayım yaptığım yere. Neredeydi o? Bir dakika, kafam karıştı arkadaşlar. Şimdi hemen göstereceğim. Dur Romeo, dur. Dur. Romeo in. İn koltuktan aşağı. Romeo in.
Lama aldı, alıyoruz biliyor.
Dur Romeo.
Miraç abi. Miraç abi.
Romeo dur.
Miraç abi.
Heh, gitti.
Lama alıyoruz biliyor.
Tamam.
Allah.
Arkadaşlar şimdi göstereceğim size. Belki de çıkabilir, durun. Heh. Bir dakika lan. Arkadaşlar buraya ne yazmanız gerektiğini göstereceğim şimdi. Bakın buraya link Bakın verse yazıyorsunuz. Link verse bak. Yazıyorsunuz. Şimdi yukarıda bir site çıkacak. Link ver, vertice nokta com. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Birazcık bekleyin. Bakın. Burada istediğiniz her şey var. Roblox'un hilesi, G T A, Fortnite, Among Us. Ama bizim işimiz bunlarla değil. Minecraft kısmıyla. Şimdi Minecraft kısmını açıyorsunuz. Buraya William dur. William and Super Hero, dur, süper yazmışız. Super Hero. Ben tek hatırlamıyorum nasıl yaptığını. V beş yazın. Bakalım nerede? Heh. Williams. Dur yazayım. Willy Williams and Super Hero V beş. Niye çıkmıyor? V dördü var burada arkadaşlar. Ha, çıktı arkadaşlar. Evet, istediğinizi indirin buradan. İkisini de indirin. Pek fark etmez. İkisini de indirin. İşte bu kadar. Oluyor sonra. Bir de Spider-Man'lerin oturunca ayrı bir şey e, görünüşü var. Ve hepinize